Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Gökberk Demirci'den en özel ve güzel paylaşımlarla geldim arkadaşlar. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun Bodrum seyahatinde paylaştığı en tatlı paylaşımları sizler için hazırlayıp sunuyorum. Yakışıklı oyuncunun Yemin dizisinden sonra en güzel ve en özel kareleri paylaştığı bu özel görüntüleri sevgilisi Özge Yağız'la paylaştığı muhteşem kareleri hazırladığım videoda sunuyorum. Umarım hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.